MasterChef'te finale adım adım yaklaşırken 3. ceketin sahibi Eda oldu. Peki Beyza, Erim, Semih arasından 4. ceketi giyen isim kim olacak? Yarışmacılar ceketi kazanıp adlarını finale yazdırmak için kıran kırana mücadeleyi elden bırakmıyorlar. Bir hafta sonra ekranlara veda edecek MasterChef'te şampiyonun kim olacağı da merak konusu oldu. Çekimlerin hızlı devam ettiği yarışmada elemeler yapıldı ve son 3'e girildi. Son 2'ye kalan isimler 30 Aralık akşamı canlı yayınla şampiyon belirlenecek. Bu yüzden de ceketin sahipleri önceden belirlendi. Sıralamalarda farklılık olsa da ceketlerin sahibi Kerem, Onur, Eda, Beyza ve Semih olacak. Erim yarışmaya veda eden isim olacak. Üçüncü ceketin sahibi Eda oldu. Ceket kazanan isim Beyza ve Semih arasından bir isim olacak. Peki sizce kim kazanır? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.